Bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu ablacığım?
Tabii ki var yani.
Hemen erken seçim.
Kim mültecileri gönderiyorsa ona veririm ben oyumu.
Çok teşekkür ederim. Saygılar.
Ne pazara gidersin ne alışveriş yaparsın yani.
10 kilo et al, 10 kilo et. Bir ayda 10 kilo et alırsın sen.
Yazık gün insanlarına dalga geçiyorlar. Yukarıda tepede yiyorlar içiyorlar, insanlarına dalga geçiyorlar. Dalga geçmesinler.
Bir ay 10 kilo et alırsın ancak. Teşekkür ederim.
Yani.
Tamam. Türkiye'nin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Anlamadım.
Erken seçim olsun mu olmasın mı? Genel seçim.
Vallahi erken seçim nasıl olsun? Murat Kurum başa gelirse olsun.
Murat Kurum'la değil, Cumhurbaşkanlığı seçimi bu.
Cumhurbaşkanı yine Cumhurbaşkanımız olay adaylığını koyamamak bir şansı yoktur. Hangisi hayırlıysa o gelsin.
Abla erken seçime ihtiyaç var mı yok mu onu soruyorum. Böyle çok yorum var mı?
Gelmesin.
Seçime ihtiyacı yok, teşekkür ederim.
Evet.
Bir erken seçime ihtiyacı var mıdır yok mudur?
Yoktur.
Yok.
Yoktur.
Teşekkür ederim.
Bu şekilde giderse iyiye gideceğiz. Şu anda bir erken seçim zaten kaldıramaz. Niye? Çünkü zaten biliyorsunuz yerel seçimlerden daha yeni çıktık. Milletin karar verme mekanizması biliyorsunuz zaten kaç milyon oy kullanmadı kararsızlar.
Peki 2028'de mi olsun? 2002 sene sonra. Zamanında mı?
2028'de olsun zamanı.
Zamanında.
Tabii kaç milyon kişi var şeye gitmeyen, sandığa gitmeyen? Kaç milyon kişi vardı?
Ama her zaman gidiyor. Bu sene çok gitmedi. 13 milyon falan diyorlar.
13 milyon kişi gitmedi. Kararını veremedi. Ama bu 13 milyon kişi karar değiştirebilecek bir merci. Bunlar ne yapacak şimdi? 4 yılda mercini değiştirecek ve 2028'de bu 13 milyon kişi de sandığa gidecek.
Allah bilir, belki de 15 olacak gitmeyecek. Ne biliyorsun? Gaybı ancak Allah bilir.
Belki de, belki de.
Belki de enflasyonu da azacak.
Şimdi, evet.
O 20 kişi gitmeyecek. Bilemiyorsun ki.
Doğru olabilir 20 milyon kişi de. Ama ne oldu? Biz 2 senedir üst üste seçim yaptık.
Gaybı ancak Allah bilir.
Allah bilir. O amenna. Amenna ve sadak. Şimdi biz 2 senedir üst üste seçime girdik. Geçen sene genel seçim, bu sene yerel seçim. Evet. Üst üste girince millet bocaladı, karar veremiyor.
Biraz yoruldu halk seçimden.
Halk yoruldu ve de karar veremedi. Bu iyisiymiş, kötüsüymüş.
O zaman abi 2026'da olsun seçim. 2 sene öne alalım.
<laughs> Yok, yok.
Çünkü hükümet ikinci oldu. Halk güvenmemiş yerelde.
Bana bak şimdi şöyle bir şey. Başa baş diyelim. Ama bu yerelle genelde şey farklıdır. Yerelde.
Halk ne derse abi. Çok teşekkür ederim.
Ama burada şimdi burada niye şey kazandı? Tevfik Göksu kazandı. Kişiler olarak buradan millet bakıyor. Parti olarak bakmıyor. O zaman geldiği zaman olay daha farklı olabilir.
Abi partiye veriyor ya.
Yayınlarınız için teşekkür ederim.
Parti %65, %50'ye düşmüş. Partiye veriyor.
İşte partiye veriyor.
Çok teşekkür ederim.
Doğru doğru. Partile.
Tevfik'in bir oyu yok yani. AK Parti Erdoğan'a veriyor.
Doğru, onun yok, doğru. O ona veriyor zaten. Gittiği zaman seçmen orada onu gördüğü zaman ona basıyor.
Erdoğan evet. Çok teşekkür ederim.
Ona veriyor.
Sağ olun.
Sizin hangi kanalda yayınlanıyor?
İstanbul TV YouTube'da. Evet, evet.
YouTube'da yayınlanıyor değil mi?
Merhaba efendim.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Saygılar. Hoşça kalın.
Bu şeyleriniz için ayrıca kolay gelsin.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Efendim hoş geldiniz.
Bence var. Bak şu anda bile fark ediyorsanız bu genel seçimlerde bile altının gramı bile düştü. Yani hafif hafif indirimler.
Yerel seçimler.
Çünkü niye biliyor musun? Güven geldi.
Güven önemli ekonomide.
Kesinlikle geldi güven.
Evet.
Yani yoksa bak şu anda 2700 liraydı gram altın, git 2450 lira, 2400 lira.
Güven, her şey ekonomide güven önemli.
Tabii dış güç.
Ekrem Başkan'a dört yol meydana selam diyelim.
Aleykümselam diyorum. Kendisine başarılar diliyorum. Her zaman arkasındayız.
Ama sokak röportajlarımız bitmedi. Tüm hızımızla devam ediyoruz. Bugün de Esenler Dört Yol Meydanı'ndayız. Seçmenlerimize ülkemizin sizce bir erken genel seçime ihtiyacı var mı yok mu diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Var.
Var. Çok teşekkür ederim.
Çünkü
Kardeşim gel.
emekliler mahvolmuş.
Öyle değil mi?
Bu değişsin de belki gelen adam
2024 emekli yılı dedi AK Parti. Emekli uçuyor dedi.
emeklinin anasını belledi valla.
Hep kötü.
Ha valla. <laughs>
10 kilo kıyma gelmiyor maaşıyla.
Ya git, mahvolduk ya.
Teşekkür abi, sen niye koyuyorsun? Senin fikrin yok mu?
Bu emekli değil, bilmiyor.
Eyvallah.
Emekliler.
Ama sen içtiğin sigarayla siyasetin alakası var işte.
Öyle.
Peki efendim, diğer soru da şu: erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Erken seçime şu an ihtiyaç yok görmüyorum ben. Hiç gerek yok.
İhtiyaç yok. Teşekkür ederim.
Ben çok memnunum.
Merhaba. Buyurun efendim. Eyvallah.
Allah Tayyip Erdoğan'a uzun ömürler versin.
Tamam. Efendim hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Esenler Dört Yol Meydanı'ndayız.
Tabii.
Türkiye'nin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Yok.
Zamanında.
Tabii tabii.
Teşekkür. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu Türkiye'nin? Erken seçim.
Bence yok.
Yok. Teşekkür ederim.
Yok.
Efendim hoş memnun muyuz değil miyiz? 10 saniye gelin lütfen. Memnunum tabii. Gel söyle, kamera desin. Ama gelmen lazım, orada çıkmaz ki. İşte söyle. Türkiye'nin bir erken genel seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Herhalde var ya, ekonomi dibe vurmuş, ülke batmış, bitmiş. Nasıl olmaz yani? Yönetemiyorlar, yönetilemiyor ülke. Yani
Uçurduk diyorlar.
uçurduk yok. Esnafı bir gezerseniz göreceksiniz. Dünya kadar esnaf sıftasız dükkan kapan diyor.
Hayır zor.
Vergileri, kiraları had safhada, vatandaş aynı şekilde.
O zaman kötü yönetiyor. Çok teşekkür ederim, saygılar. Peki ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var.
Var.
Var. Şu an için acil ihtiyaç var.
Hemen gitsin.
Hemen gitsin derim. Çünkü ben
Abi AK Parti 22 yıldır yönetemiyor mu? Ne yapıyor? Ne diyor? Esenler'de hep onlar yönetiyor. Nasıl diyor?
abi şimdi buraya Esenler'i diyelim. Birçok yeri Büyükşehir Belediyesi yaptı. Allah rahmet eylesin Kadir Toptaş yaptı.
Evet.
Esenler Belediyesi'ne mal edildi.
Abi büyükşehir çalışma.
Yoksa tabii Büyükşehir yaptı, çalıştı Kadir Toptaş'ın zamanında yaptı Esenler'e. Bu Esenler Belediyesi'nin üstüne o yattı.
AK Parti artık yönetemiyor mu abi sence?
Yönetemiyor abi. Yürü.
En büyük sıkıntı ne? Emekli maaşı mı?
Abi en büyük sıkıntı emekli maaşı, ben emekliyim, çalışıyorum. 70 yaşındayım.
Saydım onlara ne? 10 kilo kıyma alamıyorsun.
Ay, alamıyorsun kardeşim, yok.
Çocuk.
Alamıyorum. 70 yaşındayım, emekliyim, yine de çalışıyorum.
Abi AK Partilerin sorduğu çarşı dolu, market dolu, lokanta dolu, para olmasa nasıl gidiyor diyor.
O diyebilir,
Demek ki para var diyorlar.
diyebilir kardeşim ama ben kendi adıma konuşuyorum. 11 bin lira maaş alıyorum. Hadi geçin bakayım nasıl geçiniyorsun. Ah, 300 kağıt.
Ev sahibi olsa bile geçinemezsin.
Ev sen olsa bile onlara ne yapıyorsun?
Yani ya kolay mı?
10 kilo et gelmiyor.
Yani işte. Ha bakma.
Allah sonumuzu hayır abi.
Tayyip Erdoğan Sayın Cumhurbaşkanı insanlardan dalga geçti ya.
Nasıl?
Dalga, emekliye kurban bayram ikramiyesi 1000 lira daha verdim. Sanki
Bir de şey dedi, bir de dedi ki promosyon müjde dedi.
ama promosyon onu ilgilendiren bir konu değil ki, bankaların verdiği bir konudur ya.
Emekli yeri dediler.
Ya ama emekli, doğru emekli yeri sürünme yeri, kalkınma değil.
Emekli sürünme yeri.
E tabii canım. Bakma sen. Hadi sana kolay gelsin.
Abi çok çok teşekkür ederim, saygılar. Türkiye'nin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu ablacığım?
Tabii ki var yani.
Hemen erken seçim.
Kim mültecileri gönderiyorsa ona veririm ben oyumu.
Çok teşekkür ederim, saygılar. Merhaba.
İnsanlarına dalga geçiyorlar. Yukarıda tepede yiyorlar, içiyorlar, insanlarla dalga geçiyorlar. Dalga geçmesinler.
Bir ay 10 kilo et alırsın ancak. Teşekkür ederim.
Yani günahtır.
Abla gel. Çalışıyor.
Evet.
Peki ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Olabilir, evet.
Erken. Teşekkür ederim.
Olsun.
Siz de AKP'ye muhtaçsınız.
Ablacığım gel.
Haydi işine işine haydi.
Gel abla.
İşine. He.
Efendim hoş geldiniz.
Anca gidersin anca.
Nasılsınız?
İyiyim.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Esenler'de mi oturuyorsunuz? Biraz gelin.
Esenler'de oturuyorum.
Kaç yıldır efendim?
35 senedir Esenler. Ya hiç cevap verme.
Memleket nere efendim?
Doğma büyüme Sultanahmetliyim. Dün çalıştığı için adama fırsat vermiyorlar. Adamı karalıyorlar, kötülüyorlar. İşleri güçleri bu. He.
Peki yarın bir erken genel seçim olsa oyu hangi partiye verirsin?
Yine CHP, ölene kadar CHP, ölene kadar CHP'ye veririm.
Tamam.
Ben Atatürk kadınıyım.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu ablacığım?
Yok şu an ha, genel olarak mı?
Genel seçime, Cumhurbaşkanı seçimine.
Ha, var.
O yapılsın.
Var.
Çok teşekkür ederim.
Var.
Efendim abla buyur. Gel abla.
Konuşan konuştu zaten.
Sen de konuş. Sen ayrı bir kişi. Sen ayrı bir Sen ayrı bir kişisin abla gel.
Yok yok.
Çak. Çak.
Abi gel. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu? Abla siz de gelin.
Bence var.
Var. Gel ablacığım. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu? Genel seçim.
Bana göre şöyle ifade edeyim. Erken seçim bu da bir mali bir sorumluluk. Bana göre öncelikle ülkemizin birincisi hep birlikte mesela Özgür Özel Cumhurbaşkanımıza görüşecek. Mesela ne yapabilirler?
Görüyorsun ne güzel işte.
Öncelikle güzel bir anayasa, sivil demokratik bir anayasa yapmaları gerekiyor.
Uymak kaydıyla.
Bu anayasa bir binanın temeli gibi düşünün yani.
Evet.
O kadar ne kadar güçlü olursa temel, bina o kadar sağlam olur değil mi?
Uymak kaydıyla. Uymak kaydıyla.
Önce anayasayı yapacak. Ondan sonra
Bakacağız.
yasama, yürütme ve yargı diyoruz değil mi? Yani yargı, meclis ve iktidar, yürütme, Cumhurbaşkanlığı şu anda. Bunların birbirinden ayrışması gerekiyor. Denetim mekanizmasının işlemesi gerekiyor. Bana göre o zaman da gerek Sayın Cumhurbaşkanımız gerekse başka birisi seçilirse de daha güzel şey yapar diye düşünüyorum ama yani görev icra eder diye düşünüyorum. Ama baktığınız zaman öncelikle sorunların doğru bir şekilde tespit edilmesi, düzgün bir evet, yani düzgün bir planlama.
Önce teşhis sonra tedavi.
Yani rotası belli olmayan gemiye hiçbir rüzgar yardım edemez diyoruz değil mi?
Evet.
Güzel bir söz. Bunların rotası belli olmadığı için nereye gideceklerini de bilmiyorlar. Dolayısıyla da hata üstüne hata geliyor. Bana göre iktidar misyonunu tamamladı.
Muhalefetin burada da derlenip toparlanması, gerçek bir program ortaya koyması gerekiyor. Cumhurbaşkanı diyelim ki Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olacaksa bana göre bugünden sahalarda olması gerekiyor. Bugün belediye meclisi kendisinde çoğunluk. Üsküdar Belediye Başkanı var mesela, Sinem Deretaş. Onu belediye başkanı yapabilir İstanbul Büyükşehir. Burada kadın siyasetçinin önü açılabilir. Oradan artık halka karışması gerekiyor. Yani çünkü neden biliyor musunuz? Öyle bir medya var ki, öyle bir basın var ki yani hiç kimse konuşamıyor, hiç kimse sesini duyamıyor. Yani enflasyonu bile ne bileyim düşük gösterebiliyor. TÜİK rakamlarla oynuyor. Yani dolayısıyla siz kendinizi anlatmanız öyle 2-3 aylık bir seçim kampanyası yetmiyor size. Çünkü gümbür gümbür bastırıyor karşı taraf. Dolayısıyla Ekrem İmamoğlu'nun böyle bir niyeti varsa ya da Özgür Özel'in böyle bir niyeti varsa ya da başka birinin, bana göre şimdiden meydanlarda olması lazım. Bunun bir kurumsal altyapısını oluşturması lazım diye düşünüyorum.
Bakalım. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Efendim ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu sizce?
Bence var, söyledim. Az önce söyledim.
Hemen yapılsın.
Yani şöyle bir şey. Ama Özgür Özel seçim, erken genel seçim istemiyoruz demesiyle olmaz ki bu iş yani. Bu halk size bu son seçimde niye bu kadar teveccüh gösterdi?
Belki belediye kendimizi gösterelim. Millet bizi görsün.
Şimdi bakın belediyelerde zaman geçtikçe yıpranırsınız.
Atmayalım diye. Hemen istemeli.
Çünkü şöyle bir şey, belediyelerde şu anda imkanları kısıtlı zaten, daha da kısıtlanma.
CHP'nin istememesi yanlış mı?
Tabii ki yanlış, tabii ki yanlış.
Halk sizi seçmemiş.
Tabii ki hemen 3 ay içinde belki olmayabilir. Bunun bir döngüsü var.
Tabii. Bunu hesaplayarak
Ama çıkıp da biz erken seçim istemiyoruz demek bence yani niye o zaman
bari sussunlar.
ya hayır, hayır. Bakın şöyle bir şey var. Seçimlerden önce bu yabancı Türkiye'deki yabancılar, artık Suriyeliler, Afganlar, şunlar bunlar çok gündeme geliyordu. Tamam, bunun bir çözümü olması lazım. Şu anda bence o tepkiler indi. O tepkiler indi. Ondan sonra emekliler konusunda sağ olsun Özgür Özel.
Seçmeler için.
Vallahi o zaman <laughs> 10-15 milyon insanı, 10-15 milyon insan dediğiniz Avrupa'da birçok ülkeden büyük nüfus olarak.
Eyvallah.
Sen şimdi bir ülkeyi nasıl absorbe edeceksin? Yani bir de eğitim seviyesi, kültür seviyesi, farklılıklar, yaşam tarzı farklılık.
Yaşam tarzı. Ben çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.